Merhaba arkadaşlar. otuz dördüncü dersteyiz. İnne ve kardeşleri, isim cümlesinin başına gelen edatlar. Örnekler üzerinden gidiyoruz. Allahu Rahimun, Allah Rahim'dir. Allahu mübteda merfutur damme ile. Rahimun haber merfutur damme ile. İnnallâhe Rahimun, Allah Rahim'dir. İnne fiile benzeyen harflerdendir. Allah'a ismidir, mansuptur fethayla. Rahimun haberidir, merfutur damme ile. Allahu Rahimun, innallâhe Rahimun. El medresetu ravdatun. Okul bahçedir. El medresetu mübteda merfutur dammeyle, ravdatun haber merfutur dammeyle. Aynı cümle ke ennel medresete ravdatun. Sanki okul bahçedir. Ke enne innenin kardeşlerindendir. El medresete ismidir, mansuptur fethayla, ravdatun haberidir, merfutur dammeyle. Üçüncü cümlemiz es-sadiku kadimun. Dost gelendir, gelmiş olandır. Yani geldi anlamında. Es-sadiku müptedadır, merfutur dammeyle. Kadimun haberdir, merfutur dammeyle. Lealle sadike kadimun. Yani biz Türkçe'de deriz ya, inşallah arkadaş, dost gelmiştir. Umulur ki dost gelmiştir. Lealle innenin kardeşlerindendir. Es-sadika ismidir, mansuptur fethayla. Kadimun haberidir, merfutur dammeyle. Değişimi görüyoruz. Müpteda haberin başına inne ve kardeşleri geldiğinde müptedayı nasb ederek kendisine isim alır. Haberi raf ederek kendisine haber alır. Artık müpteda haber demeyiz. İnne veya kardeşlerinin ismi veya haberi deriz. İzahat. Allahu Rahimun. Cümletun ismiyetun. İsim cümlesidir. Murakkabetun minel mübtede'i vel haber. Müpteda ve haberden mürekkeptir, oluşmuştur. Vel mübtede'u vel haberu merfu'ani. Müpteda ve haber ikisi de merfutur. Kema kaddemna, daha önce söylemiş olduğumuz üzere. Fe in sebakathuma inne, eğer onlardan önce inne gelirse, ev ihde ehavatiha veya innenin kardeşlerinden biri, nasabtel mübtede'e, mübtedayı nasb edersin ve ebkaytel habere merfu'an, haberi merfu olarak bırakırsın, ala halihi, kendi hali üzere. Fetekulu, ve dersin ki innallâhe rahimun. Fe inne ve ehevatuha, inne ve kardeşleri tedhulu alel mübtede'i vel haber, mübteda ve haberin üzerine dahil olur. Ve hinedin bu durumda Yunsabul mübtede'u, mübteda nasb edilir ve yusemma ismeha, artık inne veya kardeşlerin ismi diye isimlendirilir. Ve yebkal haberu merfu'an, haber e, merfu olarak kalır. Ala halihi, kendi hali üzere. Ve yusemma haberaha, ona da inne veya kardeşlerinin haberi diye isim verilir. Kaide ve kural şu: İnne ve kardeşleri ahrufun harftirler. Tedhulu alel mübtede'i vel haber, mübteda ve haberin üzerine dahil olurlar. Fetansubu nasb olur el mübtede'u mübteda. Aslında fetansibu desek daha güzel olur. Fetansibul mübtede'e, mübtedayı nasb eder. Ve yusemma ismeha, ismi diye tesmiye edilir. Ve terfa'ul habere, haberi raf eder. Ve yusemma haberaha, ona da inne veya kardeşlerin haberi diye tesmiye edilir. Örnek innallâhe rahimun. Ve hiye in, e, inne ve kardeşleri sittetu ahrufin, altı harftir. İnne örnek innel kerime mahbubun. Kerim olan kişi, cömert olan kişi sevimlidir, sevilendir. İnne anlamı pekiştirmek için getirilir. El kerime ismidir, mansuptur fethayla, mahbubun haberidir, merfutur dammeyle. İkinci örnek enne. Ra'eytu ennel hakka galiben galibun. Ra'eytu ben gördüm. Neyi gördüm? Ennel hakka galibun. Hakkın galip olduğunu gördüm. Enne el hakka ismidir, mansuptur fethayla, galibun haberidir, merfutur dammeyle. Enne cümlesi değerli arkadaşlar ra'eytu fiilinin mef'ulü konumundadır. Ben gördüm. Neyi gördüm? Tufail. Ennel hakka galibun cümlesini gördüm. Yani bu cümle, bu cümlenin anlamını gördüm. Ne demek? Hakkın galip olduğunu. Enne ismi ve haberiyle beraber müfret olan kelime hükmüne girer değerli arkadaşlar. Dolayısıyla ra'a fiilinin de mef'ulü konumundadır. Ben gördüm hakkın galip olduğunu şeklinde tercümede karşılık bulur. Keenne teşbih edatıdır. Keennel ilme nurun. Sanki ilim nurdur. Keenne innenin kardeşlerinden el ilme ismidir, mansuptur fethayla, nurun merfutur, e, haberdir, merfutur dammeyle. Lakinne istidrak edatı, istisnanın farklı bir versiyonu. <clears throat> Örnek İctehedet telamizu, öğrenciler çalışkan oldular, çalıştılar. Lakinne ba'dahum keslanu, ancak bazıları tembeldirler. <clears throat> Lakinne ba'dahum ismidir, mensuptur dat kelimenin sonu fethayla huma izafe edilmiş. Keslanu haberdir, merfutur dammeyle.
Beşinci örnek leyte edatımız. Leytel madi leytel madiye raciun. Keşke geçmiş geri dönse. Leyte innenin kardeşlerinden el madiye ismidir, mansuptur fethayla. Raciun haberidir, merfutur dammeyle. Altıncı edatımız lealle. Örnek leallel müznibe nadimun ala zenbihi. Umulur ki kusurlu kişi, günahkar veya kusurlu kişi nadimun ala zenbihi, günahından pişmandır. Lealle innenin kardeşlerinden el müznibe ismidir, mansuptur fethayla. Nadimun e, haberdir, merfutur dammeyle. Nadimun aynı zamanda ismi fail vezninden gelmiş. Nadimun huve ala zenbihi diye e, açılımı yapılabilir. Örneklere bakıyoruz. Beyyin inne ve ehava teha, inne ve tiha, inne ve kardeşlerini beyyin, inne ve ehvatiha, inne ve kardeşlerini beyan et, açıkla. Ve ismeha ve haberaha, ismini ve haberini de açıkla. İnne ve kardeşlerini, ismini ve haberini açıkla. Mimma eti gelecek olan örneklerde. Alimtu ennel ilme nafi'un. Alimtu fiil tu faili. Ennel ilme nafi'un cümlesi de alimtu'nun mef'uludur. Enne, innenin kardeşlerinden el ilme ismidir, mansuptur. Fethayla nafi'un haberdir. Yani ennenin haberidir, merfutur dammeyle. Enne ismi ve haberiyle beraber mastara müevvel, mastara dönüşmüş haliyle alimtu'nun mef'ulü olur. Ke ennen necme dinarun. Sanki yıldız dinardır. Dinar gibi, para gibi görülür yani. Ke enne innenin kardeşlerinden en necme ismidir, mansuptur fethayla dinarun haberdir. Yani ke ennenin haberidir, merfutur dammeyle. İnne Ömer'e adilun. Ömer'e Ömer adildir. İnne Ömer'e adilun. Ömer'e innenin ismidir, mansuptur fethayla adilun haberdir, merfudur dammeyle. Selimun hadirun lakinne halilen gaibun. Selim geldi ancak, yani gelendir ancak Halil henüz gelmedi, yani gaiptir. Selimun mübteda, hadirun haber. Lakinne istidrak edatı innenin kardeşlerinden halilen ismidir, mansuptur fethayla gaibun haberidir, merfutur dammeyle. İnne men yusafiru lil ilmi muvaffakun. İlim için yolculuk yapan kişi muvaffak olur. Yani muvaffak kılınır. Amacına ulaşır anlamında. İnne burada zaten ismin nasıl haberi laf eder. Men is, e, ellezi anlamındaki mendir bu. Ve dolayısıyla innenin ismidir. Devamındaki şu cümle ise sıla cümlesidir.
Men yusafiru lil ilmi beraber ele alınır. Tercüme yaparken e, özne kısmını oluşturur burası. Dolayısıyla çeviri yaparken şöyle söylüyoruz. Men yusafiru lil ilmi, ilim için yolculuk yapan kişi, bu cümlenin öznesi, muvaffakunda haberdir. Cümlenin öznesi mendir aslında ama devamı sıla cümlesi. Onu açıklayan kısımdır. Devamında yüzde yüz cümle ister. Men mebniyatlar, mebniyatlardandır. Yani muarab değildir. Değişken olmadığından muhallen mensup innenin ismidir. Devamındaki şu küçük cümle yusafiru lil ilmi cümlesi sıla cümlesidir. Teferruatına girmiyoruz. Muvaffakunda haberdir. İnnenin haberidir. Merfutur dammeyle. İnnen necate fi sıdkı. İnnen necate fi sıdkı. Kurtuluş doğruluktadır. En necate innenin ismidir. Mansuptur fethayla. Fi sıdkı car ve mecrur, yani şibih cümle formuyla e, gizli bir fiil veya fiilimsiye bağlanarak innenin haberi konumunda. O zaman irabını yaparken şöyle söylüyoruz. İnne ismin nasb haberini raf eden edatlardandır. En necate ismidir, mansuptur fethayla. Fi sıdkı car ve mecrur olarak muhallen merfu haberdir inneye. İnnekum suadâ suadâ'u. İnnekum sizler e, mesut kişilersiniz, mutlu kişilersiniz. Kum zamirdir, innenin ismidir. Mahallen mensuptur. Suadâ'u haberdir, merfutur dammeyle. Leallallâhe yerhamuna, umulur ki Allah, yani burada umulur ki değil, Allah bizi affetsin, merhamet etsin şeklinde bir dua formudur aslında bu. Lealle innenin kardeşlerinden Allah'a ismidir, mansuptur fethayla. Yerhamu fiil, huve fail, na meful. Bir fiil cümlesi mahallen merfu, leallenin haberi olur. İnne tîşe la tuhmedu akibetuhu. Evet. Burada da yine e, olumsuz muzari fiil cümlesi var haber kısmında. Şunu yakalamamız gerekiyor. Tıyış kelimesi olumsuz bir anlamı var. İnne tıyşe tıyış, yani olumsuz, tam şu an hatırlayamadım. Tıyış kelimesi e, yani hoş olmayan bir şey bu. La tuhmedu akibetuhu, akıbeti methedilmez, övülmez. Burada da tıyşe innenin ismidir. Mensuptur fethayla. La tuhmedu akibetuhu fiil cümlesi olumsuz formuyla muhallen merfu innenin haberi olur. Niye muhallen? Çünkü bir cümledir bu. Cümleler de mebniyattan kabul edilir. Leallel ümmete tesiru fi sebilil ilmi. Umulur ki ümmet tesiru yürür gider fi sebilil ilmi ilim yolunda. Lealle innenin kardeşlerinden el ümmete ismidir, mansuptur fethayla. Tesiru fi sebilil ilmi cümlesi bir fiil cümlesidir. Mahallen merfu leallenin e, haberi olur değerli arkadaşlar.
Evet, onuncu cümle leallel ümmete'yi okuduk. Şimdi devamına geçiyoruz. on birinci cümle örneği. Elâ leyte şebâbe ya'udu yevmen fe uhbirehu bima fe'alel meşîbu. Bu da meşhur bir şiirdir. Yani ey ela leyte şebabe, keşke gençlik ya'udu dönse yevmen bir günlüğüne fe uhbirehu ve ben ona haber versem, bildirsem bima fe'alel meşîbu, bu ihtiyarlığın yapmış olduğunu ona e, anlatabilsem. İhtiyarlığından şikayet eden bir e, kişiyi temsilen söylenmiş bir şiirdir. Ela leyte keşke eşşebabe gençlik. Şebabe leytenin ismidir. Mansuptur fethayla. Yaudu müzari fiil cümlesi olarak leytenin haberi olur. Mahalle merfu. Keşke gençlik dönse bir günlüğüne, ben ona haber versem bima fealel meşib, ihtiyarlığın yapmış olduğu şeyleri. Evet. Edhil kâne ve ehvatiye. Bu da önceki konuyla alakalı bir alıştırma. Kâne ve kardeşlerini dahil et. Sonra da inne ve kardeşlerini dahil et. Ala kulli misalin min emsiletil mübtede'i vel haber. Mübteda haber örneklerinin başına bir kâne ve kardeşlerini bir de inne ve kardeşlerini getirerek cümledeki değişikliği gör. Gözlemle. Ve telaffaz bihi muharraken emamel muallim. Öğretmenin huzurunda bunu harekeli bir şekilde telaffuz et. Yani mübteda haber konusuna atıfta bulunarak o alıştırmalar üzerinden çalış diye yazarımız bizi yönlendiriyor. Cerrid kâne ve ehevatiha. Kâne ve kardeşlerini soyutla. İnne ve kardeşlerini de soyutla. Min emsiletiha, kendi örneklerinde. Ve telaffaz biha ba'del ba'de tecridi muharraketen emamel muallim, öğretmenin karşısında hareketli bir şekilde bunları e, soyutlayarak oku. Yani mübteda habere çevir. Mübteda haber cümlesinin başına kâne grubunu, inne grubunu getirerek telaffuz et. Kâne ve inne grubundaki örneklerin başındaki kâne ve kardeşlerini, inne ve kardeşlerini çıkararak, soyutlayarak tekrar onları mübteda haber cümlesi yap şeklinde bir alıştırma. Tabi önceki derslere götürüyor yazar. Evet. A'rib ma yeli, şu gelecek olanları irab et. A'lemu ennallaha ala kulli şeyin kadir. Ben biliyorum ki Allahu Teala her şeye kadirdir. A'lemu müzari fiil ene fail. Enne cümlesinin bütünü a'lemuya mef'ul olur değerli arkadaşlar. Enne Allah'a ismi ala kulli şeyin kadirun. Her şeye kadirdir cümleciği. Bu şibih cümle, yani kadirun ala kulli şeyindir bu. Bu cümlecik de ennenin mahallen merfu haberi olur. Enne ismi ve haberiyle beraber a'lemunun mef'ul olur.
İnnel hayre azimun. Hayır yüce bir şeydir. El hayre innenin ismidir. Mansuptur fethayla. Azimun haberidir. Merfutur dammeyle. Lakinne ecrehu a'zamu. Ancak ecri daha yücedir. Lakinne de innenin kardeşlerinden ecre kelimesi mansuptur. Huya izafe edilmiş bir kelime. Mansuptur, lakinnenin ismidir. A'zamu haberidir, merfutur dammeyle. İnnekum medinune bi a'malikum. Siz amellerinize inanarak yaşarsınız. Fela ta'melû gayre salihin. Salih amellerin dışında ameller işlemeyiniz. İnne kum. Kum zamir olarak innenin mahalle mensup ismidir. Medinune merfutur vavla ve haberdir. İnne men yettekillâhe yefuzu bis saadeti. Allah'tan korkan kişi, şurası öznedir. Men yettekillah, men ellezi manasında ism mevsuldür. Yettekillah sıla cümlesidir. Men yettekillah ism mevsul ve sıla cümlesi innenin ismidir. Mahallen mensuptur. Yefuzu bis saadeti fiil cümlesi mahallen merfu innenin haberi olur. Leyteke tef'alu ma tekulu. Keşke sen yapsaydın söylediklerini, yani söylediklerini yapabilseydin. Leyte ke. Ke burada leytenin ismidir. Mahallen mensuptur. Tef'alu ma tekulu bu fiil cümlesi de mahallen merfu leytenin haberi olur. Temrinun alel esma'il merfu'ati ammen. Yani umumi olarak burada isim, merfu olan isimlerin alıştırması bu da. Önceki konularla alakalı bir alıştırma. Beyyinil esma'il merfu'ate bi enva'iha mimma ye'ti. Açıkla diyor. El esma'il merfu'ate, merfu olan isimleri bi enva'iha türleriyle mimma ye'ti gelecek olan örneklerde. Merfu olan isimlerin tespitini yazarımız bizden istiyor. Hubbut tenahi galatun. Yani tenahi burada nehyedilen şeyler. Nehyedilen şeylerin sevgisi galattır, hatadır. Ve hayrul umuri el evsat ve hayrul umuri umuri evsatun olsa da olurdu ama burada daha biraz daha e, farklı ifade var. Hayrul umuril vasatu. Evet. Hubbut tenahi yasak olan şeylerin sevgisi galattır, hatadır, kusurdur. Ve hayrul umuri en hayırlı işler ise el vasatu orta olan, ne aşırı e, uç olanlar ne de çok geri kalan işlerdir. Orta işlerdir, en hayırlı işler. Hubbut tenahi müpteda bir yapısıdır. Hubbu merfutur. Galatun haber olduğu için merfutur. Bu da merfu bir isim. Hayrul umuri aynı hubbut tenahide olduğu gibi tamlama yoluyla bu da müptedadır, merfudur tamıyla. El vasatu bu da haber pozisyonunda gelmiş. Merfu gelmiş haber, nekire gelmemiş. Elif lamı çıkarsak hayrul umuri vasatun veya el vasatu. Yani merfu da, şeyde marife de okuyabiliriz değerli arkadaşlar. Haberin marife gelmesi yasak değildir. Nadir de olsa az da olsa kullanımı vardır. Sebaka seyfu el adele.
Evet. Sebekası, ya bunlar biraz daha deyimsel ifadeler. Sebeka geçti. Es-seyfu kılıç. El-adele kabzasını geçti. Yani bir uzun anlamında mecazi ifadeler bunlar. Yani kılıcı kullanan kişinin büyümüş olduğuna delalet eden bir ifade. Sebeka fil mazi es-seyfu faildir. Merfudur. Dammeyle yakalamamız gereken bu. Evet. Leytel ümmete tenhadu ilel mecdi. Keşke ümmet tenhadu ilel mecdi, mecde doğru yükselişe çıksaydı diyor. Yani ilerlemiş olsaydı. El ümmete ismidir mansup. Tenhadu fiil cümlesi mahallen merfu leyteye haber olur. İnnel mer'e rahinu kavlihi. Kişi sözünün esiridir, sözünün rehinidir. El mer'e innenin ismidir, mansuptur. Rahinu haberdir, merfudur dammeyle. Kavlihi de muzafun leyhtir. Ma zâlel mataru yenhemiru. Yani yağmur yağmaya, yağmayı sürdürüyor anlamında kullanılır. Mazale sabitun anlamında, yethbutu anlamında. El mataru yenhemiru, yağmur yağıyor. Mazale kânenin kardeşlerindendir. El mataru ismidir, merfutur. Bize lazım olan bu. Yenhemiru fiil cümlesi mahallen mensup mazaleye haber olur. Utlubul ilme velev fis-sini. İlmi talep ediniz Çin'de olsa da. Burada da tabii ki Çin'den uzak olan bir yerde söylenmiş bir söz olarak algılıyoruz. Utlubu emir kipi, vav faildir entüm anlamında. El ilme mef'uldür. Fail olduğu için merfu olan e, ismimiz burada vav'dır. Evet. Es-sebatu matiyyetun necah. Sebat kurtuluşun e, yöntemidir, yoludur diye belki tercüme edebiliriz değerli arkadaşlar şurayı. Es-siyabu mübteda merfudur dammeyle, matiyyetu haberdir merfudur dammeyle. Yutlabul, yutlabul ilmu velev fil kiberi. İlim talep edilir, büyü, büyümüş olsa bile kişi, yani büyüklükte bile diye tercüme edilir bu. Yutlabu muzari fiili meçhul hali. El ilmu naibi fail olduğu için merfudur. Yubgadu el hainu, hain olan kişiden buğz edilir. Yubgadu muzari fiili meçhul hali, el hainu naibi faildir, merfudur dammeyle. Evet, örneklerin bolluğu var bu konuda. Evet, in iştehette necahte. Çalışkan olursan başarılı olursun. Mazi fiiller kullanılmış ama inle beraber olduğunda muzari tercümesi yapılır. Çalışkan olursan başarılı olursun. İn, in şartiye şart edatı iştehette fiil t faili. Fiilü şart, necahte fiil t faili. Burası da cevabı şarttır. Fail olan t'ler burada merfu konumdalardır. La ta'temid ala gayrik, kendinden başkasına güvenme. La ta'temid ente, itimat etme. Ala gayrik, kendinin dışındakilere itimat etme. Ente burada fail konumunda. Yuhteramu men yes'a ilel hayri. Hayır yolunda gayret eden kişi yuhteramu saygı görür. Burada men ellezi anlamındaki ismi mevsuldür. Devamındaki kısım sıla cümlesi. Men burada naibi fail konumunda olduğu için merfudur.
Evet, hayır yolunda gayret eden kişi öznedir, bu da naibi faildir. Yani sahte öznedir. Esbahal cevvu mu'tedilen. Hava güzel oldu, iyileşti anlamında. Esbaha kânenin kardeşlerinden el cevvu ismidir, merfutur damme ile. Mu'tedilen haberidir, mansuptur fethayla. Kun ibne men şi'te vaktesib edeben. Evet. Kun ol, ibne men şi'te, dilediğinin evladı ol, dilediğinin yolundan git anlamında bu. Vaktesib edeben, yani şunu söylüyor, Türkçedeki karşılığı şu: kimin oğlu olursan ol, vaktesib edeben, edepli ol. Yani edebi kesbet. Kun ente faili e, ibne men, mene izafe edilmiş. İbn kelimesi oğul demektir. Mef'ul konumunda bu. Yani kânenin haberi, biz mef'ul diyebiliriz. Kânenin haberi konumunda mene izafe edilmiştir. Men muzafun ileyh konumunda olduğu için mecrurdur. İbne men şi'te de sıla cümlesidir. Vaktesib künün üzerine atıf cümlesi bu. Kesbet entesen edeben, burası da mef'ul olur. La testukul kavle hatta yestukul amele. Evet. La testukul kavl, sözü doğrulama. Hatta yestukul amel, yani hatta yestukal diyelim buna. Hatta yestukal amel, ameli e, yani uygulamayı doğrulayana kadar kişi, o kişi karşımızdaki kişinin amelini görene kadar diyor, sözünü güvenme anlamında söylüyor bu. Sözünü tasdik etme. Her söyleneni hemen kabul etme. İşin neticesini gör. Ente faili la testuk el kavle mef'ulüdür. Yestuku huve el amele. Amel kelimesi de yestukunun mef'uludur. Huve faili. La uhibbu halilen madame kesulen. Dostu sevmem tembel olduğu sürece diye tercüme edilir. Madame, madame kânenin kardeşlerinden huve ismidir, merfudur, kesulen haberidir, mansuptur. La uhibbu ene, ene faili, halilen mef'ulü. Evet. <clears throat> Ukrimte, sen ikram edildin. Sana ikram edildi. Lienneke sa'ite fi hizmetil ümmeti. Çünkü ümmetin hizmetinde gayret ettin. Ettiğin için sen ikram edildin. Ukrimte fil mazi meçhul te naibi fail. Enne ke ke ennenin ismi lamu ta'lil baştaki sebep bildirir. Sa'ite cümlesi mahalle merfu olarak ennenin haberi olur. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. Ayet-i kerime. Kuntum sizler oldunuz hayra ümmetin, en hayırlı ümmet oldunuz, topluluk oldunuz. Uhricet linnâsi insanlar arasına çıkarılan, insanlar için çıkarılan en hayırlı ümmet oldunuz. Te'murûne bil ma'ruf iyiliği emredersiniz ve tenhevne anil münker kötülüğü nehyeder, sakındırırsınız.
Burada da yakalamamız gereken her bir kelimeyi belki irab etmeye gerek yok. Kuntum, kâne, kânenin çekimini yaptığınızda kuntum, sizler oldunuz, muştunuz, idiniz, dınız, sınız diye tercüme edebiliriz. Tum burada kânenin ismidir, merfutur. Hayre de burada haberidir, mansuptur fethayla. Hepsini tek tek çevirmeye gerek yok. A'rib hâdet temrîne i'raben muhtasaran emamel muallim. Yapmaya çalıştığımız şekilde sizler de bunun irabını yapabilirsiniz. Evet. Bugünkü dersimiz bu kadar. Başka bir derste görüşmek ümidiyle.